Merhaba, Deniz Çevik ben. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Haber metni çalışacağız beraber. Hem spikerlik, sunuculuk eğitimleri alan arkadaşlarımız için, pratik yapmak isteyenler için hem de zaten diksiyon eğitiminin içinde de mutlaka çalışıyoruz. Çünkü duygu olmadığından vurguları, ulamaları, kelime telaffuzlarının sesi, nefesi nasıl kullandığınızı en iyi haber ve belgesel metinleriyle anlayabilirsiniz. Ses kaydıyla çalıştığınızda, dinlediğinizde eksiklikleri fark edebilirsiniz ve ona göre tamamlama şansınız olur. Şimdi bunu Akın Önen'in kitabından okuyacağım. Türkçeyi Türkçe konuşmak. Bulabilirseniz kitabı mutlaka tavsiye ederim. Bulamazsanız bile, yani sadece takip etmek bile fayda sağlayacaktır. T R T'de bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yayınlanmış bir radyo haberi sizinle paylaşacağım. Yayın tarihi on sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksan sekiz Pazartesi, yayın saati on dokuz. İyi akşamlar sayın dinleyiciler. Haber merkezince hazırlanan haberleri veriyoruz. Sayın dinleyiciler, yarın Türk ulusunun kurtuluş destanının başlangıcı olan on dokuz Mayıs. Atatürk'ün Samsun'a çıkmasıyla başlayan bu destanın yıl dönümü on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı olarak coşku içinde bir kez daha kutlanacak. Ankara'daki kutlama törenleri Ulu Önder Atatürk'ün yetmiş dokuz yıl önce on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktığı saat olan yedide yapılacak yirmi bir pare top atışıyla başlayacak. Daha sonra Cumhurbaşkanı'nın başkanlığındaki heyet Anıtkabir'i ziyaret ederek çelenk koyup saygı duruşunda bulunacak. Kutlama törenlerine on dokuz Mayıs stadyumundaki gösterilerle devam edilecek. Buradaki törende gençlik adına konuşma yapılacak. Daha sonra Atatürk'ün gençliğe hitabesi ve gençliğin atasına cevabı hep bir ağızdan söylenecek. Bu arada Samsun'dan getirilen bayrakla Selanik'ten Atatürk'ün doğduğu evden getirilen toprak atletler tarafından Cumhurbaşkanı'na sunulacak. Törenlerde öğrencilerin tribünde oluşturacakları fon eşliğinde halk oyunları ve beden eğitimi gösterileri sunulacak ve geçit töreni yapılacak. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı yarın bütün yurtta, dış temsilciliklerimizde ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde törenlerle kutlanacak. Bir süredir tüm yurtta görülen ve yer yer etkili olan yağışlı hava yerini hafta sonundan itibaren yeni bir yağış hava kütlesine bırakıyor. Yarın Marmara'nın doğusu, Karadeniz, İç Anadolu'nun kuzey ve doğusu, Doğu Anadolu'yla Güneydoğu, Güneydoğu Anadolu'nun doğusunda, Cuma günü ise yurdun kuzeydoğu kesimlerinde etkili olması beklenen yağışlı hava daha sonra yurdu terk edecek. Ancak hafta sonu yurdun kuzey ve iç bölgeleri yeni bir yağışlı hava kütlesinin etkisine girecek.
Hava sıcaklığının mevsim normallerinde, yurdun kuzey ve iç kesimlerinde yer yer mevsim normallerinin altında seyretmesi bekleniyor. Haberleri dinlediniz. Sizin için paylaşmamı istediğim herhangi bir diksiyon çalışması varsa lütfen bunu videonun altına belirtin. Kanala abone olmayı ve diğer videoları da izlemeyi unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.